Geç mi açıklandı? Neden diyeceksin? 14 yabancısı olan takımlar var. Mutlaka bunların arasında sözleşmesi bitecek olan futbolcular var ama 14 yabancı oyuncu barındıracaksınız kadronuzda ve bunların sadece 8'ini ilk 11'de oynatabileceksiniz. 3 oyuncu değişikliği hakkı devam ederse hadi 3'ünü de eklediğinizi düşünün. Değişmeli olarak toplamda 11 yabancı oyuncu oynatabileceksiniz ve kalan 3'ü olmayacak yani yedek kulübesi de bekleyecek. Belki maç başı prim alacak vesaire. Böyle durumlar olacak. Biraz geç kalındı diyebilir miyiz? Yani önümüzdeki sezon henüz Eylül'de başlayacak bir lig için bu kuralın o Eylül'e 2 ay kala açıklanması biraz geç değil mi?
Şöyle söyleyeyim, bundan önceki kural 2015 Ocak Fatih Hoca milli takımda.
Hı hı.
2015 Ocak'ta tabii devre arası kampıydı ve milli takım futbol direktörü önderliğinde bütün takımların antrenörlerini toplamışlardı ve yeni yabancı kuralını açıkladılar ve yeni yabancı kuralını da şöyle açıklamışlardı. Yeni yerli kuralı diye.
Evet.
Yani yerli teşvik kuralı. Çok çabuk değişiyor kurallar. Yani bizim herhangi bir kuralda, kanunda biraz sebat etmemiz lazım. Yani hani bunun sonucunu aldık mı, almadık mı? Bundan evvel 14 yabancıya çıkmadan evvel 5'e inmişti yabancı sayısı. Birçok kulüp kendini 5'e göre hazırladı. Mesela ben hatırlıyorum yani Önder Hoca Beşiktaş'ın sportif direktörüydü. Bütün planları 5'e göre yaptılar. O sene yani hemen ertesinde 14'e çıkınca, yani Beşiktaş sadece bir örnek yani Beşiktaş gibi birçok kulüp var. Bütün planları bunun üzerine yapmış. Hepsinin planlar bozuldu. Ya şimdi bir kere bir istikrara bu işe kavuşturmamız gerekiyor bir. İkincisi, ya artık milyon kere söyledik yani bunu söylemeyen de kaldı mı bilmiyorum ama yani futbolcunun pasaportu işe yaramaz. Yani iyi futbolcu vardır, kötü futbolcu vardır. Yani yerli futbolcu, yabancı futbolcu olmaması gerekir. Bizim yerli futbolcuyu geliştirmek mi yoksa yerli futbolcunun kontratını geliştirmek mi? Bir kere bunun altını çizmek lazım. Bence biz yerli futbolcunun kontratını geliştiriyoruz. Yani bugün eğer 14 yabancı kuralı 2015'in ocağında gelmemiş olsaydı bugün ne Merih'i biz yurt dışında görürdük, efendime söyleyeyim ne Cengiz Ünder'i görürdük, ne Çağlar'ı görürdük.
Yani 14 yabancı oyuncu kuralı diyelim biz buna.
Yani çünkü çok basit bir kural.
Gerçi az önce Fatih Hoca'nın da o dönemki hatırlatmasını dile getirdin. Bu mevcut içinde bulunduğumuz kuraldan dolayı mıdır? Bizim milli takımda en azından mücadele eden oyuncularımızın Avrupa'da büyük takımlarda forma giymesi. Çünkü buna bağlamayanlar da var.
Şimdi şu argüman bir kere çürük bir argüman.
Ben mesela seninle aynı düşünüyorum.
Hı hı.
Yani 14 yabancı oyuncu bulundurabildiğin için kadroda eğer bir kısıtlama olsa mesela 8 olsa 6 olsa ne yapıyorsun? Bu oyuncuya aman benim takımımda kalsın, aman başka takıma gitmesin diye daha fazla yıllık ücret ödüyorsun ve oyuncu da bir anlamda o parayı kabul ediyor. Hep aynı örneği veriyorum. Trabzonspor'dan Galatasaray'a transfer olduğunda Selçuk, Borussia Dortmund 1 milyon euro teklif etmişti Selçuk'a ama 2,5 katına Galatasaray'a geldi. O sezon Borussia Dortmund ligde şampiyon oldu ve Nuri Şahin mesela Real Madrid'e gitti. Belki Selçuk da gidebilirdi. Öyle büyük bir transfer yapabilirdi. Yani orada tabii ki Galatasaray'da oynamayı da tercih etmiş olabilir. Ama burada alacağı yıllık ücret de onun kararını vermesi de çok büyük rol oynamıştı.
Çok açık ve net şunu söyleyeyim Erkut. Biz yabancıyı sınırladıkça yerli oyuncuyu geliştiremeyiz. Yerli oyuncunun kontratını geliştiririz. Bu hep böyle oldu. 2009'da yerli yabancı kuralı işte 5'lerde 6'lardaydı. 2010 Dünya Kupası'na gidemedik. 2012'de keza aynı yine 5'ler 6'lar. 2012'ye gidemedik. 2014'e gidemedik. 2016'ya giderken de işte 2015'in ocağında bu karar çıkmıştı. İşte 2016 Haziran ayında biz gittik. Fakat yaş ortalaması yüksek, görece tecrübeli oyuncuların üzerinde yükselen bir milli takımdı. Orada darmadağın olduk, geri geldik. Peki, yabancı sayısı 14 oldu. 2015'ten bu tarafa 2020. Bizim milli takımımızın son kadrosunu herkes hatırlıyor değil mi? Pandemi sürecinden önce yani araya tamam 87 günlük bir futbol arası girdi ama milli takımda unutmamışızdır yani, o kadar da değil. Ya Eylül ayında, Ekim ayında, Kasım ayında milli takımı izlerken resmen insan böyle keyif komasına girecek gibi oluyor. Gencecik bir takım, Çağlar'ın, Merih'in, Ozan Kabak'ın, Cengiz Ünder'in,
Cenk Tosun
Hakan'ın, Cenk Tosun'un olduğu bir kadrodan bahsediyoruz ve bu kadronun gelişimine bakın. 2015'ten bu tarafa ligimizde yabancı serbestliğinin olması ve bundan dolayı da kontratların düşmesi, oyuncunun önündeki seçeneklerin artması. Yani bugün Ozan Kabak Galatasaray Kulübü'nden yılda 3 milyon euro net maaş alsaydı, biraz evvel verdiğin örnek Selçuk örneği gibi, Ozan Schalke'ye gider miydi? İşte 1.2-1.3 milyon eurolara gitmezdi.
en azından menajeri istemezdi.
Ya da yani veya Çağlar aynı şekilde. Ya burada oyuncunun ismi önemli değil. Dolayısıyla da şu an bu yabancı sınırını biz getirerek yerli oyuncunun kontratını yükseltmiş olduk. Yani gönül ister ki futbolları gelişsin ama yani Alper Potuk'un futbolu ne kadar gelişti? Zamanında Tarık Çamdal meselesini hatırlıyorsun yani. Yani Berlin'de 500 bin euro bonservis etmeyecek oyuncu burada hani Galatasaray'da 5 sezon boyunca yıllık kaç milyon eurolara oynadı. Yani benim anlatmaya çalıştığım o ya, bu bardak İstanbul'da 5 liraysa Berlin'de de 5 lira olmalı veya işte 5 euro olmalı. Ama şimdi Almanya'da 1 euro olan bardak sırf Türk pasaportu var diye, Almanya'da yetişmiş bir Türk pasaportu var ve milli takımda oynamaya uygun diye burada 8 lira oluyorsa burada problem oluyor. Sonra işte senin futbolcun gelişmiyor. Efendim işte Tarık Çamdal Galatasaray'a geliyor. 5 sene oynamadan maaş alıyor. Tamamen yetersizliğinden kaynaklı. O zaman ne anladım ben bu yabancı işinden, anlatabiliyor muyum? Yani o yüzden yerli oyuncu, yabancı oyuncu meselesi daha biz çok tartışırız. Ama bir yumuşak geçiş kararıdır bu. İlk 11'de 8 ama genel kadroda tescil edecek oyuncu sayısı 14 demek. Birçok kulüp çünkü uzun vadeli kontrat yaptı neticede yabancı oyuncularla. Şu anda mevcut 14 tane yabancıyla kontrat yapabiliyorsun. Minimum 2022-2023'e kadar kontratı olan kulüpler var.
Tabii.
Onları düşünerek böyle bir yumuşak geçiş planı olarak görüyorum bunu. Evet, ilk 11'de 8 olarak oynatılması belki ilk etapta normal karşılanabilir. Yani ben de diyorum ki ya 8 olur 6 olur önemli değil. Keşke yani 11 tane yerli oyuncu, 11 tane iyi yerli oyuncu olsa da 11'de 11 yerli oynasa. Ama bu yabancıyı kısıtlayalım, yerliyi arttıralım. Yani bunlar futbolu geliştirecek işler değil bence.